Yıllar. Ay. Ne o? Şaşırdın mı? Bitti mi zannettiydin hey? Hiç biter mi lan böyle? Ben senin gibi salak bir çocuğu dövmeden bırakır mıyım lan, tipe bak. Lan Berkcan sen harbiden kelebeklerle dans edeceğimizi mi sandıydın lan?
Evet, ben öyle zannetmiştim.
Vah canım, öyle mi? Demeden bitirir miyim lan ben hiç? <laughs> Neyse Berkcan sen, şimdi yeni yılda yeni uygulamamızı ilk senin üzerinde deneyeceğiz. Kendin kaşın, kendin döv. Hadi bakayım, döv lan kendini. Dövsene lan. Heh, heh. Aferin. Heh.
Arabayı kafamda parçalayayım mı?
Parçala parçala. Aferin lan, yaratıcısın sen.
Teşekkür ederim Noel dayı.
Teşekkür etmene gerek yok yavrum. Senin yüzündeki şu morluklar bile benim için dünyanın en güzel teşekkürüdür Berkcan sana. Jingle jingle bells, jingle jingle bells, jingle jingle bells. Jingle jingle esmer bomba. <laughs> Bu sefer gerçekten bitti. Boşuna bekleme kro. <laughs> Herkese iyi yıllar. <laughs>